Yaklaşık dört ay sonra T L'e tekrar tıkladım. Şöyle bir girip bakayım dedim, ne gelmiş, ne değişmiş. Oynanır mı yoksa başlamak için geç mi kaldım diye soranlar vardı. Hem onlar için de belki uygun bir cevap bulabiliriz. Geçtiğimiz günlerde büyük bir güncelleme yapıldı. İşte yeni bir silah, life skill, battleground, zorlu zindanlar, hatta dümenden de olsa bir ev sistemi bile eklendi. Biraz raid yaptım, malzeme biriktirip kırmızı bir orb craftladım. Sonra gelene geçene tek atmaya başladım diyemeyeceğim. Çünkü karakterim eskisi kadar iyi değil. Yeni gelen orb tasarım ve oynanış bakımından fena bir silah değil. Özellikle de destek sınıfına ilgi duyuyorsanız hoşunuza gidebilir. Yapacağınız build'a göre D D veya D P S olarak da kullanabilmeniz mümkün. Battleground'u bir türlü deneyemedim çünkü eşleşme için yeteri kadar oyuncu bulamadım. Ödüller cazip görünmüyor, bu yüzden sevilmemiş olabilir. Mobilyalara ve Sims gibi oyunlara merakım olmadığından ev sistemini hiç incelemedim. Parti ararken tank ve şifacı bulma sorunu devam ediyor. Gerçi Orb'un hevesiyle healer bulmak eskisi kadar zor değil. Ancak tankların eksikliği bayağı bir hissediliyor. Hala mekanikleri yapamayan ciddi bir oyuncu kitlesi var. Solo oynayacaksanız bir daha düşünün. Öte yandan piyasa resmen çakılmış. Tamam, geçen sürede bu normal bir durum olsa da birkaç ay öncesine göre dramatik bir fark var. İyi yanı beş para etmez eşyaların fahiş fiyatları son bulmuş. Kötü yanı ise satış yapabilmeniz epey bir zorlaşmış. Ne de olsa piyasada çok sayıda item birikmiş. Oynayan bilir, burada herhangi bir şey satabilmek öyle kolay bir iş değildir. Bazı materyallere ihtiyacınız var ve onları da zırt pırt kullanamıyorsunuz. Dolayısıyla Lucent toplamak iyice eziyete dönmüş. İlk kez oynayacaksanız Battle Pass'i, Leveling Pass'i, Da Vinci'si, eşyası falan derken biraz para harcamanız gerekebilir. O birazın tanımı da kişiye göre değişebilir. İlle de oynayacaksanız Hyperboost'la başlayabilirsiniz. Aradaki farkı kapatabilmeniz için yeni bir sunucu açıldı. Ha, diğerlerine yetişebilir miyim diyorsanız kimleri kastettiğinize bağlı. Ortam yenilerin arasında çok karamsar olmayabilir fakat düzenli oynayanlara yaklaşabilmeniz pek olası görünmüyor. Kaldı ki Weapon Mastery kısmı aylara mal olacaktır. Yani sadece para basmakla kurtulamazsınız. Milyoner de olsanız bol bol oynamak zorundasınız. Benimkine benzer bir karakteriniz varken oyunu bıraktınız ama özleyip geri dönmek istediniz. Sizin işiniz daha kolay. Normal sunucuda iyi bir loncaya katılıp mesafeyi bir iki ayda kapatabilirsiniz. Benim tekrar başlamak gibi bir niyetim yok. Çünkü bıraktığım şeye dönmek gibi bir huyum yok. Ancak siz bu kadar keskin sınırlar çizmiyorsanız oyunun şu anda teknik açıdan bizim oynadığımız döneme, yani aylar öncesine göre daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Bir defa içerikler genişlemiş. Artık Sandbox'a bir adım daha yaklaşılmış ama geç kalındığı da aşikar. N C Soft Aion'u öne sürebilmek için T L'i rahatlıkla gözden çıkarabilir. Tabii uzun bir ömrü kalmamış gibi görünüyor. Eğer denemek istiyorsanız bu belki de uygun denilebilecek son fırsatınızdır. Son yıllarda bu kalitede başka bir M M O R P G geldi mi hatırlamıyorum.
R K A, G S O, B D O, B D S M falan demeyin şimdi. Onlar iki bin on beş öncesine aitler. Bunlar dışında çoğunun birkaç haftada battığını düşünürsek T L iyi dayandı. Ne ölü ne de diri bir kitlesi var. En azından önümüzdeki yıla kadar. Görüşürüz.